Amazon deyince aklınıza ne geliyor? A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz bir eticaret markası. Çiçek Sepeti deyince aklınıza ne geliyor? A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz bir eticaret markası. Amazon e-ticarete kitap satarak başladı ve her şeyi satmaya başlayınca marka değeri arttı. Çiçek Sepeti e-ticarete çiçek satarak başladı ve her şeyi satmaya başlayınca marka değeri azaldı. İyi de bu durum nasıl mümkün olabilir? Amazon'un kitap satarken temel vaadi hızlı teslimat ve %100 müşteri memnuniyetiydi. Kitaplar hızlı bir şekilde müşterilere ulaştırılıyor ve eğer hatalı ürün gönderilirse iade bile beklenmeden hemen hata telafi ediliyordu. Tüketiciler bu alışveriş deneyiminden memnundu ve markanın temel vaadi devam ettiği sürece her ürünü almaya razıydı. O yüzden Amazon yeni ürünler eklediğinde memnuniyetle karşılandı. Çiçek Sepeti'nin temel vaadi özel günlerinizde çok vakit harcamadan dilediğiniz hediyeyi zahmetsizce gönderebilmekti. Tebrik kartlarınızla hediyenizi özelleştirebiliyordunuz. Tüketiciler bu alışveriş deneyiminden memnundu ve markanın temel vaadi yıkılıp çiçek ve çikolatanın yanında tuvalet kağıdı görünce pek hoş karşılanmadı. Tüketicilere markanızın alıştıklarından başka bir şey olduğunu söylediğinizde mesajınızı reddederler. Peki bu durum sadece temel vaatle açıklanabilir mi? Büyük ölçüde evet. Ama tamamen değil. Önemli olan diğer neden genişleme stratejisi uygulanırken pazarın ve rakiplerin durumu. Gitmek istediğiniz pazarda güçlü rakipleriniz yoksa markanızı genişlettiğiniz kadar güçlenirsiniz. Karşınıza o alanda sizden daha güçlü bir rakip çıkmadığı sürece daha geniş bir pazarın hakimi olursunuz. E-ticaretin yeni yeni patlama yaşadığı dönemde Amazon'un yaptığı gibi. Ama girmek istediğiniz pazarda güçlü rakipleriniz varsa markanızı genişlettiğiniz kadar zayıflarsınız. Girdiğiniz alanlarda karşınıza çıkan güçlü rakipler sizi yendikçe genel manada zayıflar ve kendi alanınızdaki hakimiyetinizi de kaybetmeye başlarsınız. E-ticaretin belli bir doygunlukta olduğu ve Trendyol, Hepsiburada gibi güçlü rakiplerin bulunduğu dönemde Çiçek Sepeti'nin yaptığı gibi. Markalaşma tüketicinin zihninde verilen bir savaştır ve yanlış stratejiyle savaş meydanına çıkmak parçalanmaya davetiye çıkarmaktır. İyi haber şu ki savaşı kaybetse de Çiçek Sepeti hala yıkılmadı. Doğru stratejilerle yeniden meydana çıktığında belki daha güçlü hale bile gelebilir. Şimdi hakkında konuştuğumuz markayı daha iyi tanıyabilmek için kısaca Çiçek Sepeti'nin tarihine bakalım. Ve daha markalar hangi durumlarda ve nasıl değişmeli gibi doğru örneklerle konumuzu daha da derinleştirelim. Bu arada Çiçek Sepeti'nin hikayesine geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Çalışmalarımın sizler tarafından teveccüh gördüğünü bilmek bana güç veriyor. Hadi başlayalım. 2006 yılında Emre Aydın tarafından kurulan Çiçek Sepeti İstanbul'da hizmet vermeye başladı. O dönemler iş modeli doğrudan gönderim üzerine kuruluydu. Çiçekler İstanbul'un belli noktalarındaki depolara geliyor ve burada siparişler hazırlanarak adreslere teslimatlar gerçekleştiriliyordu. Takip eden 3 yıl boyunca işler büyümüş ve Ankara, İzmir gibi şehirler dahil olmak üzere yeni depolar kurulmaya başlanmıştı. Çiçek Sepeti hızla büyüyordu ama bir yandan da ölçeklendirme sorunu yaşamaya başlamıştı. 2009 yılında Çiçek Sepeti ölçeklendirme sorununu aşmak ve daha geniş bir hizmet ağına ulaşmak için iş modelini değiştirerek pazar yeri modeline döndü. Artık çiçekçiler Çiçek Sepeti üzerinden bayilik modeliyle kendi çiçeklerini satmaya başladılar. Ülkemizde pek bilinmese de ilerleyen yıllar içerisinde Çiçek Sepeti Lola Flora adıyla yurt dışına açıldı. Meksika, Rusya, Ukrayna, İspanya, İtalya, Kolombiya ve Fransa'dan sonra Vietnam'da hizmet vermeye başladı.
Ancak Vietnam ironik bir biçimde Çiçek Sepeti'nin girdiği son ülke oldu ve ondan sonra teker teker ülkelerden çıkmaya başladı. Lola Flora şu an yalnızca Meksika'da hizmet veriyor. Yurt dışındaki operasyonlarını hafifleten Çiçek Sepeti, Türkiye'deki operasyonlarına ağırlık vermeye başladı. 2019'a gelindiğinde çiçek kategorisinde dünyanın en çok ziyaret edilen sitesi haline geldi. Aynı yıl içerisinde Çiçek Sepeti keskin bir hamle yaparak yeni kategorilere girmeye başladı. Bu hamlesini hepimizin hatırlayacağı üzere Var Var reklam kampanyası duyuran marka 20.000 kategoride 15 milyondan fazla ürünle hizmet vermeye başladı. Bir önceki lc waikiki videomuzu izleyenler orada verdiğimiz örnekleri hatırlayacaklardır. Çiçek Sepeti'nin hikayesi de kendi durumunda olan markalarla oldukça fazla benzerlikler taşır. Önce kendi pazarında pazar liderliği, bunun üzerine ürün gamı çoğaltma ve marka genişletme. Kısa vadede satışlar artar. Ancak uzun vadede marka adı tüketicinin zihninde baltalandığı için işler tersine döner. Peki markalar zaman içinde değişemez mi? Evet, markalar değişebilir. Ancak çok nadiren ve yalnızca çok dikkatli olarak. Çünkü markalama süreci de dahil hayatta hiçbir şey mutlak değildir. Her kuralın istisnası muhakkak bulunur. Markaların değişmesi de öyle. Ancak bir markanın değişmesi şirket içinde gerçekleşmez. Tüketicinin zihninde gerçekleşir. Markanızı değiştirmek istiyorsanız bakmanız gereken asıl hedef tüketicinin zihnidir. Tag Heuer İsviçreli saat markası. Dünyanın en prestijli markalarından biri. Tag Heuer tüketicinin zihninde güç kavramıyla eş anlamlıydı. Dünyanın en prestijli sporcularının kolundaki marka muhakkak Tag Heuer olurdu. Dağcılık, tenis ya da golf. Tiger Woods bir saat almak istediğinde onu yansıtan en iyi seçenek bir Tag Heuer'di. Marka daha geniş bir hedef kitlesine ulaşmak istiyordu ancak bunun ne kadar riskli olduğunun da farkındaydı. Aylarca ne yapması gerektiği konusunda stratejiler geliştiren Tag Heuer sonunda çıkış yolunu buldu. Tüketicinin zihnindeki güç kavramını zihinsel güç kavramıyla değiştirecekti. Marka imajını ve prestijini son derece sıkı koruyarak reklam kampanyaları başlattı. Artık Tag Heuer sadece fiziksel gücü değil, zihinsel gücü de simgeliyordu. Bu da markaya tüketici olarak en iyi sporcuların yanında en iyi iş adamlarını ve yöneticileri de getirdi. Artık Tag Heuer takmak sizi sportif olmanın yanında dinamik, ruhsal olarak güçlü ve zeki olarak da yansıtıyordu. Şimdilerde Tag Heuer 876 milyon dolarlık marka değeriyle dünyanın en değerli 6. saat markası olarak büyümeye devam ediyor. Tag Heuer örneğinin dışında hangi durumlarda markalar değişebilir ona bakalım. Markanızı değiştirmenin mümkün olduğu 3 durum vardır. 1. Markanız tüketicinin zihninde ya çok zayıf bir etkiye sahiptir ya da hiç yeri yoktur. Bu tüm durumlar içerisinde en kolay olanıdır. Özünde hiçbir marka yok demektir ve markaya istediğinizi yapabileceğiniz anlamına gelir. Şirketler satışlarla markayı birbirine karıştırma eğilimindedir. Özellikle görece yeni şirketler ciroları yüksek olsa bile tüketicinin zihninde keskin bir şekilde var olmayabilir. Kamuoyu araştırmalarınızın sonunda böyle bir durumda olduğunuz ortaya çıkarsa ve değişmek istiyorsanız tam zamanı. 2. Markanızı besin zincirinin ilk basamağına yerleştirmek istiyorsanız değişmeniz mümkündür. Eğer markanızın fiyatını sürekli olarak indiriyorsanız her zaman fiyat merdiveninin en altına hem de markayı zedelemeden yerleşebilirsiniz. Tüketiciler böylece markanızı satın alarak daha fazla değer elde etmiş olacaklarına inanacaklardır. Bu tamamıyla olumsuz bir gidiş değildir. Pazar payınızı ciddi ölçüde artırabilir.
lc Waikiki'yi hatırlayın. 3. Markanız yavaş hareket eden bir alandaysa değişebilirsiniz. Bankacılık ve sigortacılık gibi sektörler görece yavaş alanlardır. Bu alanlardan birinde markanız varsa ve yeterli vaktiniz de varsa yavaş yavaş markanızı değiştirebilirsiniz. Ama unutmayın, bunun gerçekleşmesi uzun bir zamana yayılmasına bağlı. Markanızda başarıyı getiren konsept muhtemelen tüketicinin zihninde çakılı duruyordur. Belki de zaman içerisinde siz başladığınız noktadan farkında olmadan uzaklaşmışsınızdır. Eğer markayı değiştirmek istiyorsanız önce zihinlere bakın. Orada değilseniz de üzülmeyin. Artık dilediğiniz yönde değişebilirsiniz. Ancak zihinlerdeyseniz, çok özel ve farklı bir algılanmanız varsa markayı değiştirmek her zaman risk almak demektir. Bu uzun, zor ve pahalı bir süreçtir. Çiçek Sepeti'nin yaptığı gibi keskin bir hamle ise en tehlikeli durumlardan biridir. Üstelik zaman geçtikçe bu durum daha iyi bir hale gelmeyecek. Çünkü yeni mesajınız kabul görmediğinde zaman aleyhinize işliyor demektir. Tüketiciler yeni halinizi hatırlamaya başlayacak diye zamanın geçmesini beklerken eski halinizin ve mesajınızın gittikçe daha çok unutulduğunu aklınızdan çıkarmayın.